Arkadaşlar merhaba, NAM Tuning Garage ailesine hoş geldiniz. Yine büyük bir projeyle sizin karşınızdayız. Aracımız 2022 model 01 Vito. Aracımıza ne yaptık? Aracımızı komple iğneden ipliğe komple boyadık. Şöyle bir çekelim aracı. Aracımız Almanya'dan geldi. Hatasız, nokta hatasız, kusursuz, fabrika değerinde komple boyama işlemi yapıldı. Kapı işlemine bir başlayalım. Şöyle göstereyim. Kapı döşemelerini daha henüz toplamadık. Döşemelerimizi toplayacağız. Kapı içleri de gözüksün diye bu şekilde bıraktık. Şöyle sürgülü kapıyı da açalım. Sürgülü kapımız rayına kadar aracımız komple boyandı. Aracımız orijinalinde siyah renkli. Bagaja doğru gidelim. Şu şekilde ilk önce araç V-Class, şöyle bir camını açayım. Şöyle komple bagajımızı söktük. Sürgülü kapılarımızı söktük. Arka camlarını söktük. Araç komple iğneden ipliğe fabrikadan nasıl siyah çıkıyorsa o şekilde turkuaz rengine döndü. Şu camı da kapatalım. Bagajı açalım. Bu dünyada, Türkiye'de ilk diyorum ben. Fabrika değerinde boyanan ilk araç, 0 kilometre olup boyanan ilk araç. Ve eşikleri vesaire komple bir çekelim. Muazzam bir işçilik var. Sürgülü kapıyı da buradan çekelim. Şöyle bu arada aracın kilometresini de gösterelim. Ben şöyle bir bineyim. Ha, zaten yazıyormuş. Şöyle şuradan çekersek aracımız daha henüz 13 kilometrede. Çekici üzerinde geldi. Almanya'ya tekrardan gidecek. Aracımızın bu renk yapılma sebebi şu. Müşterimiz iç kısmını da komple bu renk VIP tasarım yaptıracak. Aracın da bu şekilde olmasını istedi. Videodan sonra komple bir detay çekelim. Tavanını da gösterelim. Kapı işlerini de gösterelim. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ortalama olarak bir fiyat da söyleyeyim. Ortalama olarak aracın böyle iç aksamı, yani fabrikanın siyah olan bütün kısımları renk değişimi ortalama olarak 60 bin 70 bin arası değişim göstermekte. Aracı sizlerle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Elimde koca paket, kumara bana film. Bu hak bir tatil malı hayatlar hali. Keyiften sanki ağzına bari. Önümde şimdi barfiks gibi Bugatti. Elimde burada paket, numara para film. Keyiften sanki hatuna pari. Önümde şimdi parti sanki bir peşin Bugatti. Elimde burada paket, numara para film. Bu hak bir tatil olmalı hayatlar adil. Keyiften sanki hatuna pari. Önümde şimdi parti sanki bir peşin Bugatti. Elimde burada paket, numara para film. Bu hak bir tatil olmalı hayatlar adil. Aldı sür dumanı belimde tut. Karanlığımdan ürk benimle ol hadi sür. Büyük bir keyifle süs seni hayalimi süs. Kafamda maksimum üç asla olma bir düş. Egonla savaş vermek bir de olmalı bir süslü sınırsız olduğundan mı yaptık hep üst. Uzaktan bize bakarlar bize bu fırtına güç. İçinde olmasın kuş karşımda olma bir üst. Her gün her gün bir sabah.